Yeni çıkan dondurmaları deniyoruz. Ahududu.
Karamel.
Bakalım nasıl? Böyleymiş ahududulu. Bu da karamelli olan.
Ağır şekerli değil. Bence iyi.
Bunun dışındaki beyaz çikolatasından dolayı şekerli. Böyle.
Ha, tadına mı bakacağım?
Evet.
Karamel sevmezsin ki sen. Bu güzel mi?
Güzeldi.
Bu bayağı iyi. Bu da şekerli. Sen şeker çok sevmezsin.
Aynen, dışının beyazından dolayı şekerli. Benim ahududuya puanım 10 üzerinden 8. Eğer ki yediğimde o şeker tadı gelmese 10 üzerinden 10 verebilirdim. Güzel.
Ya ben de 10 üzerinden 8 veriyorum. Birinciyi yersin ama ikinci de üst üste yersen ağır basabilir.
Karamelliye puanım 10 üzerinden 6. Çünkü karamelli bir çikolata bana göre.
Ama benim çok ağır değil. Hafif yani. Benim hoşuma gitti. 10 üzerinden ben bir 9 veririm buna.